Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Hamileyiz, Yürüyoruz serisine Berçelan Yaylası'ndan devam ediyoruz. Hakkari'deyiz. Bu üçüncü videomuz buradaki. Gerçekten muhteşem bir doğa. Şu an 3200 metre yükseklikteyim. Bir 300 metre daha çıkacağız yukarıya. Tabii ki bu 300 metre çok yakın gibi görünebilir ama gerçekten büyük bir mesafe. Burada manzara muhteşem, doğa muhteşem ötesi. Tam benim sevdiğim doğa insanıyım çünkü. Tam benim sevdiğim ortam. Her şey çok güzel. Çocuklarımla beraber çıktım bu arada. Onlar da bana eşlik ettiler. Ben de size bu güzel ortamı, doğayı tanıtmak için öncelikle yürüyüş yapacağız. Siz de bu arada manzaranın tadını çıkarın. Lütfen büyük ekranlardan açın ki bu manzaranın siz de keyfine varın lütfen. Evet, öncelikle şöyle kollarımızı sallayarak yürüyoruz. Nefes alıp verin lütfen. Camınızı açın mutlaka. Burada ortam muhteşem. Bir trekking turuyla geldik ve yürüyüş, doğada yürümek gerçekten çok zevkli. Bunu böyle gruplarla yapabilirsiniz. Kendi başınıza evet mutlaka mümkün değildir. Ama gruplarla, ben çocuklarımı alıştırıyorum. Çok zevkli. Şimdi sağ, sol, sağ. Biraz ısınalım. Az önce dolu yağdı, yağmur yağdı. Biz bayağı bir şeyler gördük tabii. Üstümüzde yağmurluk, rüzgarlık. Sağ step, sol step. Yana mümkün olduğu kadar açın lütfen. Açabildiğiniz noktaya kadar. 10. Kolları da açalım. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi büyük adım, marş yapar gibi. Kollar açık, parmaklarımı açıyorum. Öne doğru adımınızı atın. Nefes 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hep beraber tempo tutalım. Kalça geriye, öne. Kalçayı öne itmiyorum tabii, sıkıyorum. Geriye, öne. Geriye, öne. Geriye. Büyük adım. Hangi ayda olursanız olun, bu hareketler vücudunuzu biraz harekete geçirmek, biraz ısınmak için. Videolar öncesi de yapabilirsiniz, 10'ar dakikalık. Hem manzarayı görmeniz açısından hem doğanın, Türkiye'nin bu eşsiz güzelliklerini sizin de tanımanız açısından sizlerle birlikte. Nefes. Hala karlar var, görüyorsunuz bu beyazlıklar kar. Şu an Haziran ayındayız. Her yer karlı.
Şimdi bacaklarımı açtım. Kollar. Güçlü vurun lütfen. Alkış yapıyoruz. 10, 9, açın parmakları da. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet, soğumak yok. Yürüme temposu devam. Öne adım atıyorum. Geriye. Öne, geriye. Öne. Bu adımı atarken manzarayı izleyin lütfen. Manzara gelsin. Evet. Öne, geriye. Öne, geriye. Burası çok büyük bir Berçelan Yaylası. Gerçekten çok büyük bir metrekare. Git git bitmiyor. Yol uzun. Zahmetli tabii. Zahmetli olan şey güzeldir biliyorsunuz. Ama yürüyerek çıktığınızda çok daha keyifli. Bu oksijen hiçbir yerde yok. Türkiye'nin her dağında var tabii ki. Her memleketimizde var ama yani her yükseğe çıktığımızda aşağıdaki o soluduğumuzun hava olmadığını anlıyoruz. Şimdi yanlara kolları sallıyorum. Evet. Bacaklarımı iyice açtım. Açabildiğiniz kadar. Şimdi sağ, sol, sağ, sol. Yanları sıkıştırıyorum. Özellikle buralardan kilo alanlar için. Nefes. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Güzel. Şöyle bir kalçamızı rahatlatalım. Tam tur çevir. Diğer tarafa. Evet. Şimdi sağ adım yan, içe, yan, iç. Dış bacak, iç bacak. Sol dizinizi hafif bükerek yapın bunu. Kendinizi zorlamayın. Yana adım at, çek. Adım at. Özellikle iç bacak yumuşaması varsa bu hareket çok etkili. Yürürken her yeri çalıştırıyoruz bacaklarda. Al, ver. Al, ver.
5, 4, 3, 2, son. Güzel. Şimdi olduğumuz yerde diğer bacağa geçeceğiz. Şimdi iç, dış. Hafif dizinizi bükün. Sağ diz bükülü. Son 2. Son. Olduğum yerde yürüyorum. Şimdi dizine dokun lütfen. Bir sağ bir sol. 5, 4, 3, 2, 1. Güzel. Şimdi topuğu öne getirdim. Kalça geriye. Esniyoruz. Bacağımızın arkasını esnetelim. Şimdi diğere. Tekrar yapalım. Şimdi sağ kol sola esne. Sol sağ. Güzel. Berçelan Yaylası'ndan sevgiler diliyorum size. Sağlıkla kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Burada tuvalete gidebileceğim.